Menemen İlçe Başkanı Ahmet Can Çelik efendim bir açıklama gönderdi. İzmir Time 35'te de bu açıklamayı okuyabilirsiniz. Çeşitli haber ajanslarına ve haber kanallarına düştü. Biz de haber yaptık. Bazı internet sitelerinde üye istifalarıyla alakalı iddiaların çarpıtıldığını söylüyor. Gerçekler perdelenmek istiyor ve algı yaratılıyor diyor. Son zamanlarda anladığım kadarıyla bazı internet sitelerinde ve haber portallarında, sosyal medya hesaplarında Menemen AK Parti ilçe teşkilatından çok fazla istifa olduğu yönündeydi. Başkan hayır, böyle bir şey yok diyor. Bizim başarımız birilerini rahatsız ediyor. AK Parti Menemen Teşkilatı'nın ve belediyenin başarısı içine hazmedemeyen bir grup tarafından, bir azınlık tarafından hazmedilemiyor. Sinsi planlar yapılıyor. AK Parti teşkilatımıza, Menemen teşkilatımıza tuzak kurmaya çalışıyorlar. Yorulmadılar bundan. Biz AK Parti belediyeciliğini Menemen'le tanıştırdıktan sonra merkezi yönetimle işbirliği yaparak ilçenin kangren haline dönmüş, söz verilmiş fakat yapılmamış hizmetleri yapmaya başladık. Bunu bir grup hazmedemiyor ama biz rahatsız oluyorlar ama biz rahatsız etmeye devam edeceğiz diyor Sayın Başkan açıklamasında Ahmet Can Çelik, Menemen AK Parti İlçe Başkanı efendim, bu konuyu da sizlere aktarmış olalım.